Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köz biberden sirkeli biber tarifi vereceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İlk önce kapya biberlerimizi alıyoruz ve güzelce yıkıyoruz. Daha sonra yıkadığımız kapya biberlerinin dolmalık biber gibi çekirdeklerini çıkarıyoruz. Yani temizliyoruz. Çekirdeklerin iyice çıktığından emin olun. Sonra pişirdikten sonra çekirdeklerini temizlemek zor oluyor. Bu şekilde bütün biberlerimizi temizliyoruz. Bu sirkeli biber tarifi hem çok güzel oluyor hem çok değişik. Temizlediğim kapya biberlerini bir fırın telinin üzerine güzelce diziyorum. Güzelce dizersek bir kere de bütün biberlerimizi pişirmiş olacağız. Ben biberlerimi fırının ızgara bölümünde pişireceğim. Tele dizdiğim biberlerimi fırının orta katına koyuyorum. Bir alt katı da tepsimi koyuyorum. Fırının ızgara bölümünü açıyorum ve iki tarafını çevirerek közlüyorum. Sizin imkanınız varsa mangalda da közleyebilirsiniz. O zaman daha güzel oluyor. Rahmetli annem bahçeye ateş yakardı, odun ateşinde közlerdik. O zaman daha güzel oluyor. Fırının ızgarasında közlediğim biberleri bir kaba alıyorum. Kaba aldığım biberlerin üzerini kapatıyorum ve terlemesini sağlıyorum. O zaman daha çabuk soyuluyor. Yarım saate yakın bu şekilde bekletiyorum. Hem biraz soğumuş oluyor hem de daha güzel soyuluyor. Gördüğünüz gibi biberlerimiz hemen soyuluyor. Biber alırken marketten veya pazardan ağır ve iri olanları seçerseniz onlar daha güzel oluyor. Biberleri soyduğumuzda kabuklarından ayrılabiliyor. Bu şekilde bütün biberlerin bitene kadar hepsini soyuyorum. Soyduğum biberleri derin bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine geçecek kadar üzüm sirkesi ilave ediyorum.
Biberlerimi tasımın içine güzelce yerleştiriyorum. Ve biraz daha üzüm sirkesi ilave ediyorum. Üzerine bir kapak kapatıyorum ve bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bir gece sirkede beklettiğim biberlerimi dolabımdan alıyorum. Şimdi biberlerimi sirkenin içinden biberleri sıyırarak çıkartıyorum. Sirkeden çıkardığım biberleri yan tarafa başka bir tabağa alıyorum. Bu şekilde bütün biberlerimi sirkeden çıkartıyorum. Bu tarif Bulgaristan usulü bir sirkeli biber tarifi, mutlaka deneyin. Ben 2,5 kilo kapya biber kullandım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Malzemenin ölçülerini açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi biberlerimizi malzemelerle buluşturmaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir baş sarımsağımı kolay soyulsun diye 2 saat suda beklettim. Bu şekilde yaparsak sarımsağımız daha kolay soyuluyor. Ben bir baş sarımsak kullandım. Siz isterseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sarımsaklarımı ayıklıyorum ve ufak ufak doğruyorum. Siz isterseniz ikiye de bölebilirsiniz. Yarım demet maydanozumu da güzelce yıkadım ve iyice kuruttum. Sirkeli biberi yaptığımızda bozulmaması için önceden mutlaka maydanozlarımızı yıkıyoruz ve kurutuyoruz. Daha sonra ufak ufak doğruyoruz. Bu esnada maydanozumuzda ve sarımsağımızda su olmaması gerekiyor. Ben sirkeli biberim 1 kiloluk kavanozlara yapıyorum. İlk önce kavanozumun dibine 2 adet kapya biberini koyuyorum. Üzerine doğradığım sarımsaklardan ve biraz da tuz serpiyorum. Ben öğütülmüş kaya tuzu kullandım. Daha sonra da doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Bu şekilde sıra sıra kat kat malzemeleri diziyoruz. Biber, sarımsak, tuz ve maydanoz. Biberleri koyarken biraz elinizle bu şekilde bastırırsanız daha çok malzeme alır.
Şimdi tekrar doğradığım sarımsaklardan ilave ediyorum. Biraz tuz serpiyorum ve doğradığım maydanozlardan ekliyorum. Bu şekilde kat kat şişemi dolduruyorum. Şişeyi doldurduktan sonra en üstüne zeytinyağı gezdiriyorum. Malzemelerin üzerine zeytinyağla kapladığımızda hava almasını ve çabuk bozulmasını önlüyor. Bu şekilde ağzını kapatıyorum ve buzdolabının alt kısmına kaldırıyorum. 2 gün sonra yemeye başlayabiliriz. 10-15 gün içinde de tüketebiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.